Abi gel beni al abi buradan. Rica ediyorum.
Yani özel arabamdan alacağım şimdi.
Tamam. Abi lastikçinin orada beklerim seni abi.
Hakan sen yine kayboldun lan.
Ben sizi gazinoda karşılayacağım.
Muhayata muhtaç olmayalım.
Gazinoda karşılayacağım da Ahmet abi benim ufak bir sorun var sana.
Neyi söyle bakayım.
Şimdi biz soygun yapacağız ya.
He.
Mesela adamlara taş falan mı atacağız? Nasıl olacak? Bende silah milah yok. Taş da yok aslında.
Bende de yok.
Bak soygun yapmak biraz sıkıntılı şu anda.
Abi biz sıkıntıyı severiz.
Hakan seni çok deli bir arabana götüreceğim.
<laughs>
Zırhlı araba çağırdım Hakan. Hakan abi.
Zırhlıyla götür Hakan'ın affedersin kıçını delerler yolda. Yoksa bu...
Ya da ben otelin Maalesef müdürünü gel araba şu karşıya geldi.
Gelin mi abi, nereye sen?
Gel ölmeden gel karşıya geç.
Abi ben lastikçi Muhittin Usta'nın oraya doğru geçirem ha.
Gelirik Yakup.
Gelin gelin sizi beklerim haydi. Gazinonun oradayım.
Oo.
Gördün mü arabayı Hakan baba?
Abi 10 numara.
Ben arabamı böyle park edeyim.
Baba çok şiddetli mermi yiyince az can mı geliyor?
Oğlum bu araba benim kurşun kaçırmıyor. Hakan hanım yanlış yere gittik.
Selamünaleyküm antin kuntinler. Ablacım zarar zarar bak içme içme.
<laughs> Gazinoda mısın?
İçme ambı zıkkımı dur bir tane de ben yap. Gazinodayım buralar var ya alev ateş kanka ne karılar var ama.
Geliyoruz baba.
Gel gel. Ama bu kız bana öyle bakıyor ki Hakan ha. Ama yüzüm görünmür diye yakışıklıyım şu an. O yüzden de bakıyor olabilir. Yüzümde maske var.
Ha o beyaz olan Ahmet abi şey he, Yakup mu?
Bak bu zıplayan deli dana gibi bak zıplayan benim bak
Yok be.
Ha.
bak. Oluyor oluyor. Lan neydi sen <laughs> Ahmet abi?
Oo Yakup Bey hoş geldin ya. Gel savaş açalım gel gel.
Gel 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 arabayı gel şuraya park et abi. Kapısının önünde indir bizi gel. Bak Hakan'a bak.
Şimdi içeri mi girek ne bak abi?
Fakirlik ruhunu işlemiş anasını satayım. Yürüme gidir. Vay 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 vay. La bin bin.
Benim mi?
Bin.
Gel arabanı bırakayım sen oraya.
Gel arabayla bıraksın.
<laughs>
Oğlum orada manita var da şeklimiz olur da.
Ya arkadaş.
Bak bak bak. Oy.
Giriş de bir farklı değilsen ha.
Selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Öyle manitaya doğru. Gördün mü? Ey. Bak, böyle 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 ya. Hadi girelim. Kız dedi ki gözlerime inanamıyorum.
Bu arabayı ben garaja koyayım geleyim.
İçeri girin geliyorum ben de.
Ahmet abi sen karı mısın?
He.
E desene dışarıda yabancı karılara gittik biz de iş oluruz. Sana iş olurduk da burada.
<laughs> Çevir.
Tanıdığımız adam sana en azından.
Lan benim karakter yürür bazen kendi kendine. Bak.
He.
Senin karakter.
Niye öyle abi?
Ha S'ye basacağım.
Lan Yakup çeviremedin oğlum.
Abi izle izle. Discount. Bak indirim geldi bak.
Yok ha. Ha elbise geldi. Boş ver. Hakan sen çevir gel Hakan.
Elbise mi geldi?
Nasıl çevireceğim?
Aa yukarıdakine göre.
He.
Nasıl çevireceğim?
Oraya gel E'ye bas.
Ya bu cahili niye aldık yanımıza?
<laughs> Bakıyor ya.
Dönmüyor mi? E'ye basıram ama.
S'ye bas bir de.
Ya yok la bak belki de o basmıştır ya daha önce. Hakan da elbise çıktı herhalde.
Yok RP çıktı abi.
Yok. Elbise çıktı. Hakan sen biraz takıl biz bunu yapak gerek Yakup'la.
Öyle. Tamam.
Sen zaten ayak baksan amına koy.
Kanki o zaman ben dışarıdayım.
<laughs> Sen şey yap biraz araba maraba çal.
Yani diğer görev de alalım. Dökücülük görevi var ya onu da alalım. Bu görev iki kişiliymiş ya. Ondan almadı sana.
Tamam. Ben gideyim o zaman alışveriş mi yapayım? Parayı mı harcayayım?
Yok yok harca.
Sen bir sen bankanaya soy.
Banka mı soyayım?
Abi ben şu an bir yere gireceğim.
Uh-huh, yes, this'll <laughs> do very nicely.
Lan bu kavat mı beni arırdı bugün bütün?
Very nice place you've got. Very, chic.
Anlat Lester'da bu soygunları planlar bu adam.
Nothing like a bourgeois bank robber to remind me of how strange Los Santos has become.
Aa.
In my day, the psychos at least had the dignity to be psychotic. Nowadays, it's all about home furnishings and going straight. All right, you ready? Because this is it. Well, it's not it, but it's something. It's something <laughs> very big. It's not quite ready yet, but I wanted to see how you're doing. What I've got is a Fleeca bank.
Buraya geçemiyor mu ya? Ha ben geçtim tamam.
Ha, tamam benim de geçti.
Öyle konuşup duruyor boş boş bir şey anlamı yok. <clears throat>
Abi senin karakterle sevgili olak mı biz?
Olmaz ki bunda öyle şey yok.
Ha tamam. Benim içim pisse demek.
Let's go.
Görüşürüz Lester. Ha sen de mi
O da geliyor
There's a Fleeca
gelirsin?
bize.
franchise on the
Ha tamam. Tamam.
O şimdi bizi soyacağımız yere gösterecek.
Western Highway near Chumash.
Yok.
Take us there.
Tamam.
All the other banks in the state.
Lester sus yoksa arabadan atarım seni.
Why does fortune favor this one? Hmm? Another good question.
O şu an bizi tarif ediyor.
You're full of good questions.
Şöyle yapacağınız böyle yapacaksınız diyor.
You're like a child who's...
Yok ya.
Ona de ki abi biz kimseden emir almıyoruz kardeş.
Well, this bank's got some safety deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some bonds being
Emir değil ya. Rica sadece.
Ha tamam o zaman.
hidden from the tax man that no one's going to
He.
Ricada sıkıntı yok.
report missing. All starting to make
Ha
Aha geldik.
sense?
geldik herhalde.
Aha geldi.
Security should be light. Well, relatively light.
Banka nereymiş lan şura.
Aha.
Light if your daydreams are raids on the Union. There it is. Take a look.
Fleeca Bank.
Drink it in. I've patched into their security feed on my cell. Take a look. What are we looking at?
Ne gösteriyor la o?
Kamerayı gösteriyor abi.
Small joint, not much security.
Hmm.
Staff won't give a crap, especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. <laughs> The boxes are in the back behind the safe door. We want box number 167.
Aha. Teneşir mi o ne?
Yeah, it's right on the highway with good access.
Para masası.
That works for you.
He.
Get out quick, but it'll also work for the cops.
Sen oraya gireceksin, orada para yaptıracaksın. Yok.
Speed up their
Tamam.
Ben arabayı süreyim, arabayı süreyim yine.
response time. Okay? Okay. We've seen what we're gonna see.
Nasıl yapacağız şimdi? Gireyim mi ben?
Let's go to the garment factory.
Yok şimdi gidiyoruz, geri araba alıp gireceğiz. Başka araba alacağız. Bu araba olmaz.
He tamam tamam.
Now, when you hit the bank, you're gonna work for you, but it's probably a good idea for you to
Sağ serbest çık. Hakan sesi kapattı herhalde.
Yok kanka, silah almaya gidiyorum.
familiarize yourselves with it. You in the passenger seat, I've sent it to your phone.
Aha ne oldu?
Take it for a dry run, keep your hands steady.
Uzi al, Uzi.
Bir şeyler oldu Ahmet abi benim ekranım.
Maybe the wet run won't be a disaster.
O benim dediğim var ya, mikro USG dediğim Uzi o.
Bu ne oldu böyle?
Ne oldu?
Sinyal minyal.
Tamam işte onları yapacağım. Sana görev verdi herhalde.
Nasıl yapacağım?
O devreyi birleştireceksin. İyi tarafından.
Aşağı yukarı hangisiyle şey olur?
He.
Dur bakayım hele.
Yön tuşlarıyla ya. Yine oyun yok ya ondan o.
Dur bakalım abi.
He doğru ya, sana görev veriyorlar herhalde. Ben arabasına görev verdi, sana görev verdi.
Ha buldum tamam.
Yani o oku duvarlar vurmadan sağa sola sağa götüreceksin.
Tamam abi. O iş bende abi.
I'm calling Paige. She's my assistant.
Sen şu an onu yaparak bankanın kamerasını çözüyorsun.
First, she's gonna get us what we need. Then she's gonna sell me a nap.
He ben hacker'ım o zaman.
He.
Hakan görürsene mi? Duysana mi?
<laughs>
Adam.
Ha ya öyle.
You like that one?
Bak şu kız da hacker, gördün mü? Orada bekleyen.
O da mı hacker? Vay meslektaşım
He.
I should be using my cane.
benim.
Hey.
Get in the Granger. Hı.
Gel. Arabamız büyük.
Selamünaleyküm aşkım. Meslektaşım benim. Vay seni topal. Seni gidi topal. Hadi bakalım.
Now it's back to the apartment.
Arabaya bak lan, 3500 motor.
Lester göbeğini kaldıracak da arabaya binecek de Ahmet abi.
Lester çok hacker. O da Lester'da Yakup
Is it all there?
I think so.
bu GTA'daki en iyi hackerlardan birisi.
You want to get out and check? Go down the inventory? Or are you happy sitting
Allah Allah.
He.
there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat?
Oyunda yani.
I'll take your word for it.
Ben bu kıza bir bakayım hele.
Thank you. It should all be there.
Vay bu ne lan?
The clothes, guns, headsets, whole...
Tövbe estağfurullah. Neyse sür abi sür.
Kanka bura benim evim gene. Benim eve geldik.
Ya bunlar zorla kendilerini misafir kabul ettirirler abi. Benden demesi bak.
Ya işte benim evimde yapıyoruz her şeyi, soygun moygunu. Ya hangi saatten göte gideceğim?
He. <laughs> Hakan evi yok mu? Gidelim orada yap.
Hakan bu evi alamaz ki, çok paraydı bu.
Aha. Test. Aa bana para verdi.
Baksana şimdi bu.
8740.
Tamam bu birinci aşama. Daha bitmedi görev.
Daha verecek ha.
Bekle. Daha yapacağız. Sen hiçbir yere ayrılma.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hı hı.
Okay. Now, Paige will set up a board for you, won't you, Paige?
Geldim.
I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates for you to stand on.
<laughs> Mm-hmm. The most important thing to look for in an employee is respect. You can't get anything done without respect. Where was
Şimdi başkan, birinci görevi yaptık.
Tamam.
Şimdi bize araba lazımmış. Benim arabadan araba lazım. Onu alacağız şimdi.
Tamam alalım.
Çalacağız bir yerden.
Tamam.
Yakup benim diğer arabayla gidelim. Zırhlı arabayla bizi vuramazlar o zaman.
Tamam.
Hiç arabadan dışarı çıkma.
Del Piero.
Gel kardeş, benim araba neredeydi? Onu boş ver, o senin araba herhalde.
Ahmet abi Titan da çok iyi ya.
Gördün mü? Panterli.
Ya Ahmet abi yapma böyle şeyler bak.
Dışarı çıkma, sana vururlar Yakup.
Tamam abi. Bu zırhlı mı demiştin?
Benim he bu zırhlı. Ben şimdi çatı çatı ikinci görür. Curcunayı.
Hadi ya. Aha. Bunlar birbirlerini de vurur Ahmet abi. Ha sen vurursan. Abi kurşun da ben sıkayım. He tamam.
Ölürsen bak görev yanar o yüzden.
Yo yo. Ölmem.
Kanka arabadan geç, bundan silahlarını al şimdi.
Dur abi şuna bir tane daha vurayım. Abi bunu alayım.
Gel o arabayı bırak, o dursun. Yakup şundan silahlarını alsana adamlara. Adamların üstüne gel, silahlarını al.
You got the car? Now drop any cops or gangsters or whoever you've got coming after you and bring it to my garment factory.
Parasını da al.
And try not to damage the car too much.
Gel gel adamlar geldiler gel.
You can't rob a
Aha geldim.
Gel gel adamlar geldi yaraydık.
bank in a wrecked car.
<laughs> Hele de demeye.
<laughs>
Adamlara sık giderken.
Tamam.
Peşimizden gelmesinler.
Hakan acayip heyecanlı Hakan.
Amına ben giremedim ki.
Vallahi biz girdik çok heyecanlı. Spreylirem abi.
Öyle.
Sprey. <laughs>
Ben sana söyleyeyim, bu araba PUBG'ye gelse biz ölmeyiz lan PUBG'de.
La bunlar sivil mi? Aa yok.
Tamam dur, ben daha çekeyim mermiyi. Mermi lazım olacak.
Tamam.
Ben şimdi onları atlatırım.
Oy.
How's it driving?
Adamlar manyak çıktı Ahmet abi.
Call this an idiot-proof heist car.
Görmüyor musun? Arabanın etrafı mahvoldu.
There's no limit to some people's stupidity, but you gotta be very fucking dumb to let the cops catch you in one of these.
Ha vallahi. Delik deşik, delik deşik.
It's got muscle,
Onların arabasını çaldık da.
Abi sür sür sür.
traction, lightweight armor that shouldn't compromise performance. If the exhaust on that car is dragging along the road, that's on you.
Oy.
Önümüzde kesiyor gördün mü? Yakup.
How you doing? Paige is going to meet you under the bridge near the factory.
Ya bunlar var ya bunlar.
The score's coming together.
Bunlar daha kimle oyun oynadığının farkında değil Ahmet abi.
Hepsini alacağız kanka.
Bunlar tarikat tarikat.
Unutma biraz silah al kendine kanka unutma.
Tamam. Nereden alayım?
Hakan alacak Hakan.
Ha.
Ben aldım abi. Ta otomatik aldım.
Tamam.
Şimdi bir alışveriş.
Hakan şey al Uzi al Uzi.
Uzi mi?
Arabanın içindeyken Uzi ateş ediyor sadece.
Okay, I'll look after this.
Diğerleri etmiyor.
Lester will come by your place when you're ready to go.
Allah Allah.
Tabi tabi.
Bir daha geri mi dönüm ya oraya?
Ben sana dedim ya kanka Mipro Uzi geldi diye.
Adam dedi sana bak. Adam dedi.
Ama ben sebebini söylemedim de.
Allah. Dur abi dön.
Haklı.
Zaten yakındayım ya döndüm. Arka sokaktaydım.
Biz şimdi şu görevi yapak seni alacağız yanımıza. Hakan sen takıl buralarda biz geliyoruz hemen şu soygunu yapak gerek.
Tamam.
Küçük bir banka soygunu işi var kanka. Onu hemen halledip geleceğiz.
Ben nereye gideyim ki ya?
Sen pavyona mavyona git.
Bak onun parası var.
Bir yerlere git.
Ahmet abi bir şey nasıl satın alacağım onu söyle ben bari. Kar. Kar diyorum.
Telefondan alacaksın. Telefondan internete gir.
Ah! <laughs> Yeah,
Telefondan.
He.
your first time. You know, the first times, it's never easy.
Orada şeyler var. Uçak bölümü var. Araba bölümü ne var?
There won't exactly be fireworks, <laughs> you know?
Ev bölümü var.
It'll be vaguely awkward and,
He. Bu telefonu nasıl açacağız anasını satayım?
Yakup dur şunu da ayarlayak bir dakika.
Tamam.
Modifiye diyelim şuna.
O burada ben doğdum. Bura benim evim mi acaba?
Sen Yakup kendin şey yap.
Ne yapayım?
Driller yap. Driller.
Ne yapacağım?
Üstüne gel. Ha dur ben yaptım tamam.
Ha, onu sen yapayım sana.
Tamam ben bak parayı azaltıyorum bana. %30 bana.
Tamam.
%70 sana.
Tamam.
Çünkü daha daha az olmuyor yani.
Tamam abi sıkıntı yok.
Hazır bir güne.
Driller, start hacking their network.
Aha başladım hacklemeye abi ben.
You need to establish a connection before you get to the bank.
Tamam.
Then you'll be able to trigger the
Ben
Hackle.
vault door remotely.
şunları bir hackleyeyim abi.
The hacking program's cleaning up after you, so you can take as
Ben de bankaya doğru sürüyorum arabayı şu anda.
Tamam.
many shots as the hack coming. You should have
Kazina.
Abi hack işlemi tamam herhalde.
this done by now.
3 tane yaptım.
Tamam zaten biz de geldik bankaya. Tam zamanda bitti.
Aa son değil mi lan bu? Ha sonmuş tamam. Sistem hacked.
Arkadaş bankaya geldik Yakup.
Tamam abi şimdi çıkacak. Aha çıktım.
Diyor ki wait. Tamam bekledi.
Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door.
Yakup sırasında herhalde.
<laughs> Şimdi girerim ben içeri.
Bir bak işte sana ne diyorsan onları yap. Bir şey diyor mu şu anda?
Unlock the... Aa, telefonu kullan.
Tamam kullan abi.
VLC'ye gir. Aktif et.
Tamam.
Tamam aktif ettim.
Kasanın kapısını açtım lüllük. Vay seni.
Abi ayıp ediyorsun.
Put on a mask if you haven't already.
Maskeyi tak diyor.
Get
Maskeyi tak.
G bas G'ye.
inside.
G tuşu var ya.
Bastım. Bastım.
Ben de taktım tamam.
Enter the bank. Aç lan. Aç. Kasayı aç. Aç.
Find the safety deposit box. You found the box?
Hadi bakalım.
Okay, go in your bag, get out the drill. Don't go too quick, or it's gonna overheat. If you see smoke, ease off. If the drill burns out, this whole thing will take too long.
Yalnız şimdi parayı alınca polis gelir ha.
Abi oradan sonra iş senin.
Zaten işte ben ayarlayacağım sen gel.
Oğlum daha teknolojik bir şey yok muydu ya? Hiltiyle kasa açırık anasını sat.
Bakayım otomatik bakıyor.
Hakan şu rezilliğe bakar mısın Hakan?
Ne?
Hiltiyle kasa açırım ya.
Ha.
Açtım abi.
Çok şükür.
Çok şükür harbi çok şükür. La bir tek orayı mı alacı? La hepsini soyaydım.
Hepsini aldım paraları.
Hepsini alaydım.
Get back to the car!
Gel gel arabaya gel diyor koş.
Abi gelirim.
Polis geldi.
Get back to the car dedi. Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Koş lan koş geldi koş.
Abi bas.
Go, go, go! He didn't come this far to end up in the back of a squad car.
Atma atma. Polisleri atma.
Tamam polise sıkmayalım. Doğru.
Yoksa kızdırırsın polisleri.
Tamam abi.
I've got my getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge.
Oo kızdılar abi. <laughs> Ahmet abi.
He's got a plan for the cops if you can just get there. Guy's name's Eddie Toh. He's a professional.
Gördün mü halimiz yok.
Aynen.
Care of everything.
<laughs> Ya oğlum şurayı açık bırakmışsınız. <laughs>
Araba saldırıyor lan. Nasıl hızlı gidiyorsak Yakup.
Git git. Aa, bak kapatmışlar uyanıklar ha.
Araba atıyor. Gidiyoruz biz buradan da.
Bak yazık oldu. Vallahi yazık oldu.
O bir şey olmaz o. Yaralandı ölmedi.
Neyse Allah'tan Amerikan polisi de.
Oo Lester gelmiş Yakup.
Lester tells me you were inbound.
Lester helikopterle gelmiş.
He.
Ona mı bineceğiz?
He.
Keep driving for the bridge.
Vay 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 vay.
I got this under control.
Aga selamun aleyküm ya. Al bizi.
We have liftoff.
Mıknatısla yapıştırdı. Götür hadi. Görüşürüz.
Yakup boş tamam. Sen git gel.
O iş <laughs> tamam abi, zengin olduk. Bir saat önce fakir bir adamdım. Şu an zep zengin.
Şimdi Hakan hazır ol. Hakan benim eve geldi mi kanka?
Abi senle ben nasıl geleceğiz?
Yeah, show it to me.
O yeşil yeşil mi ki orası?
Dur şuraya bir bakayım abi.
Yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking.
Dur biz şu parayı alak geliyor.
Tamam.
Say, past. If that thing I talked about comes up, I'll call you in. In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you're a reliable pair of hands.
Ben sana bir söyleyeyim mi Yakup? Bu Lester bak oradan başka bir iş aldı.
Hey, for the first time that wasn't bad.
Ha.
Bize parayı kendi verecek herhalde.
Don't get clingy.
Ha. Vers.
Oradan başka bir şey aldı ha.
Banka hesabından yollasın bize ya. Aa 230 bin aldım.
Tamam onu şimdi bölüşeceğiz de.
He.
Yakup da hemen amına paraya konur.
69 bana. Geri kalan sana.
Adam çoğunu bize verdi lan. Sen yapar mıydın bunu?
Kim?
Abi total bana 261 bin verdi. Bir şeyler bir şeyler dedi.
Üf.
First merce bir şeyler dedi.
Sen deli misin oğlum?
İlk bonus bilmem ne. Tövbe estağfurullah.
Biz sana 160 bin versin diye anlaştıydık la.
Kaç lira verdi?
200 kaç dedim? 231 mi dedim?
Abi ben bir yer almışım herhalde şeyi.
Ha, kutlama online'da para kasma videoları için abone olun, like atın. Bir şeyler etsinler ha Hakan.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Tamam Yakup ben şimdi şey yaptım. Server'ımdan giriş yaptım. İkiniz de yanıma gelin şimdi. Ben eve gel.
Abi beni patlattılar.
Senin patlattılar.
Patlattılar.
Abi beni patlattı biri.
İnşallah paran gitmedi amırım yok.
Ulan tam var ya parayı şeye yatıracaktım ha. Oka basmamla ölmem bir oldu.
Çaldılar mı parayı?
Kanka bilmiyorum şu an çok heyecanlıyım.
Bak bakalım.
Aa yok çalmamışlar. Dur dur dur. Hemen bankaya gir.
Bankaya gir telefondan.
Banka nerede? Banka.
Bak orada para bölümü var. Para bölümüne gir.
Ha, Money and Service tamam.
En alttaki şeye gir. Maze Bank'a gir. Maze Bank.
Maze Bank. My menu.
Depozito gir. Depozit.
Deposit.
Hepsini yatır. Orada zaten çıkar.
Hepsi hepsi. Hepsini yatır. Hepsini yatır. Bunlar bizden paramızı alacaklar. Tamam.